Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kavala kurabiyesi yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz 250 gram margarin, 1,5 su bardağı fıstık, 1 yumurta, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı pudra şekeri, 5 su bardağı unumuz var. Evet, öncelikle 2 su bardağı unumuzu tavamıza koyduk. Altını yaktık ocağımızın. Ve 2 dakika kavurmaya bırakıyoruz. Rengi birazcık değişecek. Orta ateşte sürekli karıştıra karıştıra kavuracağız birazcık unumuzu. Sonra soğumaya bırakacağız. Evet, şimdi de fıstıklarımızı buzdolabı poşetine koyduk. Bir bardak yardımıyla iri parçalar halinde ezeceğiz. Evet, 2 su bardağı unumuzu kavurmuştuk önceden. Onu soğumaya bıraktık. Şimdi malzemelerimizi koyuyoruz içerisine. Bir paket yağımız vardı. Öncelikle onu ekliyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımız. Bir su bardağı pudra şekerimizi ekliyorum. Bir paket vanilyamızı. Bir tatlı kaşığı kabartma tozumuzu. Bir yumurtamız vardı. Bunu da ekliyorum. Öncelikle bir yoğuruyorum bunları. 2 su bardağı unumuzu kavurmuştuk. Burada 3 su bardağı unumuz daha vardı. Bunu da ekliyorum. Hamurumuz biraz katı bir kıvamda olacak.
Evet, şimdi de fıstığımızı ekliyoruz. Ve yoğurmaya devam ediyoruz. İsteyen başka fındık da koyabilir. Badem de koyabilir. Ceviz de koyabilir. Ama ben fıstık tercih ettim. Hamurumuzu ortaya alıyoruz. Şeklimizi vereceğiz. El yardımıyla bu şekilde. Bir parmak kalınlığında olacak. Evet, bu şekilde kurabiyelerimizi yapıyoruz. Ve tepsimize diziyoruz. Evet, şimdi de 175 derecelik fırınımıza kurabiyelerimizi sürüyoruz. Kavala kurabiyelerimizi üzerleri kızarana kadar pişirdik. Birazcık sıcaklığı gittikten sonra pudra şekerini buluyoruz. Bu şekilde.
Evet, kavala kurabiyelerimizi sunuma hazırladık. Şimdi de sizlere içini göstereceğim. Çıtır çıtır ağızda dağılan bir kurabiye oldu. Nefis mi nefis, çok lezzetli. Yerken ağzınıza içindeki fıstıkların tadı geliyor. Siz isterseniz badem koyabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer tariflerimde görüşmek üzere.